Hepinize merhabalar. Hepiniz kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Herkes <laughs> tövbe yarabbi. Neyse, ilk öncelikle yorum yapmayı, beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Lütfen artık 100 abone olalım. <clears throat> Şu yılbaşı gelmeden. Neyse, hemen hızlıca videomuza geçelim arkadaşlar. Çok uzatmayalım. Biliyorsunuz ki böyle bir yer var. Buradaki portala girince araba geçsin. Girince şurada <laughs> konuşamıyorum. Böyle bir Advent Calendar, Advent Calendar konuşamıyorum bak. Her şeyi iki kere söylemeye başladım. İyice kafam gitti. Evet, burada gördüğünüz gibi Advent Calendar var arkadaşlar. Bak, 3 kere oldu. Neyse. Buradaki Advent Calendar, Allah belamı versin. Advent Calendar'da böyle bildiğiniz her gün ödüller alınıyor. Bu ödülleri bir günde 25 Aralık'a gelmeden nasıl hızlıca alacağınızı gösteriyorum. Çünkü biliyorsunuz ki herkes resmen bütün ödülleri almış. Herkes de şu an Allah belanı versin. Şuradaki pet falan vardır. Bu arada çok hareket ettirdim tabletimi. Hışır fışır ses çıkmaz inşallah. Neredesin Pango? <laughs> Oğlum Tango, Pango artık neyse. Bu değil. Bu oyuncak ayıcık vardır. Çünkü buradaki en üstte çıkıyor ve bu dans da zaten Advent Calendar'dan çıkıyor. İnşallah sesim geliyordur bu arada. Neyse, bunlar nasıl bir günde alınır? Hemen onu göstermek istiyorum arkadaşlar. Hızlıca geçelim. Çok uzattım. <clears throat> Şimdi buradan çıkıyorsunuz. Şarjım da 14 bu arada. Allah belamı versin. Buraya bakın şurada ayarlar var zaten. Direkt çıkıyor. Ayarlara giriyorsunuz. Burada uğraşmadan genel, zaten direkt sizi genele atıyor. Genel. <laughs> Burada zaten. Üstüne tıklamışım. Genelden tarih ve saate tıklıyorsunuz. Bu arada takır tukur ses geliyor. Otomatik kapatıyorsunuz. Ve sonra altta gördüğünüz gibi otomatiği kapat deyince burada bir şey çıkıyor. Ve siz bunu direkt <clears throat> 25 Aralık'a alıyorsunuz. Hiç uğraşmadan direkt 25 Aralık'a alın sadece arkadaşlar. Sonra çıkıyorsunuz. PKXD'ye giriyorsunuz tekrardan. Ben şu an hepsini aldığım için size gösteremiyorum. Ama bir donma artık. Ay, durun arkadaşlar, bakın. Hemen üstlerinde hepsinin tik çıktı. Donma artık. Birazcık bekleyelim arkadaşlar. Zaten gördüğünüz üzere hepsinin üstünde teker teker tik çıktı. Ben şu an aldığım için belki de alamayacağım. Böyle hepsini açıyorsunuz. Bakın ben aldığım için alamıyorum. Gördüğünüz üzere hepsi açıldı. Siz de bakın tekrar göstereyim. Bunları alabilirsiniz arkadaşlar. Ama açanlar tekrardan alamıyor, haberiniz olsun. Çünkü ben çok denedim yani, dedim ki artık bir bok olur mu acaba, aklım bana verir mi? Ama vermedi. Zaten bakın buradaki dans falan da gözüküyor. Aynı dans yani. Ve oyuncağı da buradan alabilirsiniz ama bir daha alabiliyor musunuz? Yok, bunu da alamıyor musunuz bir daha? Evet, bu şekilde arkadaşlar. Sonra zaten tekrar çıkın buradan. Yine ayarlara giriyoruz. Ayarlardan da sonra buradan otomatiği alınca ne oluyor lan? Tövbe. Buradan ayarları otomatiğe alınca ayarlardan işte bu şekilde zaten hemen oluyor. Bu şekilde arkadaşlar, bu şekilde hile yaparak alabilirsiniz. Ama eğer ki bekleyip açmak istiyorsanız, yani bekleyip almak istiyorsanız tabii ki de alabilirsiniz. Evet, benim videom bu kadardı. Lütfen abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere.